Bizim buradaki amacımız şudur. İl Özel İdaresi'nde bir deprem olduğu zaman dışarıya çıkın buraya gelinden ziyade evinizde herhangi bir afet ya da bir deprem olduğu zaman sevdiklerinizi ve çocuklarınızı koruyacak hareket tarzı sizin için bir refleks haline gelsin.
Farkındalık yılıydı. iki bin yirmi bir yılında eğitim yılı, iki bin yirmi iki yılında tatbikatlar yılı. Malumunuz olduğu üzere tüm yurt genelinde Türkiye'de ilk kez bütün vatandaşların katılımıyla deprem anı ve acil durum tahliye tatbikatı gerçekleştirmiştik. Ve iki bin yirmi üç yılında ise tabii başta altı Şubat tarihinde meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremler olmak üzere aşağı yukarı bu yılın içerisinde yaşamadığımız afet türü kalmadı. Tabii bunların hiçbirisi tesadüfi değil. Uzun zamandır gelmekte olan bir şeyden bahsediliyor. Diyoruz ki küresel ısınma, iklim değişikliği. Küresel ısınma, iklim değişikliği. Şimdi bununla ilgili olarak çok somut bir şeye rastlamadığımız sürece aslında kolay hemen içselleştirilemiyor bu konu. Ne zaman ki mevsimi geldiği halde kar yağmıyor, ne zaman ki meteorolojik uyarı dahi yokken birdenbire hava karışıyor, bir saatin içerisinde ani bir şekilde taşkın meydana getirebilecek şekilde yağmurlar yağıyor. Ne zaman ki dönüp bakıyorsunuz işte baraj ve göletlerde belki içecek su bulabilme tehlikesiyle bile karşı karşıya kalıyoruz. İşte o zaman diyoruz ki eyvah. Demek ki artık bir şeyler eskisi gibi olmayacak. Bu nedenle bu alanda verilen eğitimler, toplumsal farkındalık son derece önemli. Yani biz bugünlerde herhangi bir felaketle baş başa kalmadan evvel eğer bunlara kafa yormazsak, toplumun bir parçası olarak, bireysel olarak ne yapmamız lazım? Bütünün içindeki yerimiz nedir? Böyle bir olay başa geldiği zaman hangi konularda neler üstlenebiliriz? Daha da önemlisi, tehlike ve risk nedir? Biz neye karşı korunacağız? Bunları bilmeden önlem almamız mümkün değil. O zaman tam olarak neyi ifade ediyoruz? Hani bu kiloyla ölçü, daha somut bir örnek vereceğim.
Kayağı öğrenmeden Yıldız Dağı'nda zirveden inmeye kalkarsanız ile baş başa kalırsınız. Olay gerçekleştiği zaman da bundan zarar görürsünüz. Veya oradaki kayanın yuvarlanması veya yüzeyde biriken çığın düşmesi zaten sürekli var. Dağlar, ovalar, nehirler, göller bu şekilde oluşuyor. Bu şekilde jeolojik oluşum. Yeri gelir bir sabitlenmemiş avize olur. Yeri gelir sabitlenmemiş bir vitrin olur. Peki nereye sığınacağım? Benim evimde korunaklı yerler neresi? Biz bir kapaklı dolap, bir sürü önlem var. Evimizde böyle bir durum. Biz o konuda şu korunaklıdır, bu korunaklıdır demiyoruz. Neden demiyoruz? Eşyanın durumuna bakmak yerine.
Çıkma, çıkmayı bekliyorum.
Şu tarafta toplanma alanı.
Tamam.